Herkese merhaba arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Altınkum'a biraz daha yakın bir bölgeye geldik. Genel olarak villalar bölgesi dediğimiz alanın biraz daha alt taraflarındayız. Yani stadyum mevkinin arka taraflarında kalıyoruz şu anda. Önümüz komple arazi, tarla. Bunu yukarıdan da bakacağız zaten. Yani önümüz hiçbir şekilde kapanmıyor şu anda. Burası köşe bir parsel. Yollarımız daha tabii ki de çalışmalar devam ediyor. O taraflara doğru yollar daha düzgün ama burada çalışmalar devam edecek. Yollar tazelenecek. Şimdi iki tane villamız var arkadaşlar burada. Yan yana satılık. Yan taraftaki arada kaldığından dolayı 4 milyon 750 bin TL. Burası tam köşe parsel olduğundan dolayı 5 milyon TL. Bunların ikisinde de havuz yok. Havuzsuz bir villa tanıtacağız bugün sizlere. Lakin bahçe alanı, otopark alanı, müstakil yaya girişi, müstakil bahçe alanı hepsi mevcuttur bunlarda. Hatta 3+1 ebeveyn banyolu bir villa gezeceğiz sizlerle. Şimdi ana girişimiz aslında bu tarafta kalıyor. Burası bizim otopark giriş alanımız arkadaşlar. Böyle demir bir kapı yapılmış sürgülü. Şöyle gösterelim. Buradan aracınızı buraya park edebiliyorsunuz. Üstünü isterseniz kapatabilirsiniz, ister bu şekilde açık kullanabilirsiniz. Şu anda bizim burası kuzey ve batı cephesine bakmaktadır. Burada küçük bir yeşil alanımız var. Küçük bir bahçe kullanım alanımız mevcut. Giriş yaptığımız takdirde bahçenin tamamı sadece orada sağ tarafta ve buradaki sağ tarafta bir bahçe alanları bırakılmış yeşil alan olarak. Onun haricinde zemin komple fayans olarak tasarımı yapılmış. Dış cephede de arkadaşlar böyle güzel detaylarımız var. Kabartma taşlar kullanılmış. Yan tarafında böyle çıta şeklinde arkadaşlar montalamalar yapılmış. Gerçekten güzel bir görüntüsü var. Komple otomatik panjurdan oluşmaktadır. Ana girişimiz burası. Giriş yaptığımız zaman direkt mutfak çıkıyor karşımıza. Mutfak orada köşe tarafa bırakılmış. Salon alanımız da bu tarafı için tasarlanmış. Şimdi burada güzel bir asma tavanlarımız var. Mutfağın o tarafta çok karanlık kalmasın diye spot aydınlatmalar yapılmış. Burada bir avize bırakılmış. Burada penceremiz var. Orada çift sürgülü bir kapımız var. Bahçe alanına çıkış yapabileceğimiz şekilde. Zeminimiz 60'a 120 seramiklerle döşenmiş. Bembeyaz bir seramik kullanılmış arkadaşlar. Burada giriş alanında merdiven altında standart bir lavabo alanımız bulunuyor. Ve bu tarafta da köşe alana da bir mutfak alanı yapılmış arkadaşlar. L şeklinde bir mutfak burası.
Lake beyaz dolap kapaklarımız var, siyah kulplarımız var, siyah granit bir mermerimiz var. Tezgah arası fayansta farklı bir model, farklı bir renk kullanılmış. Tezgah arası yine antrasit gri olarak tasarlanmış. Mikrodalga ve fırın yerimiz hazır. Buzdolabı yeri, bulaşık makinesi yeri hepsi tasarlanmış arkadaşlar. Toplamda da bir 40-42 hatta 40-45 arası metrekare kullanımı mevcut arkadaşlar tabanda. Merdivenlerden yukarıya doğru çıktığımızda her merdivenin, her basamağın alt tarafına gün ışığı renginde led aydınlatmalar döşenmiş. Bu da güzel olmuş. Sağ tarafta, merdivenin sağ tarafında tutamaçlarımız var, trabzanlarımız var arkadaşlar. Antrasit gri olarak tasarlanmış. Onlar da orta kattaki ortak kullanım banyo lavabo alanındayız. Tam karşıya bakın parke görünümlü seramik fayans yapılmış burada. Yağmur sensörlü duş başlığımız var. Manuel kontrol edebileceğimiz başlığımız var. Burada bir niş alanımız var. Niş alanının içinde böyle bir karış genişlik var. Bu da çok iyi. Burada bir penceremiz var. Buğulu cam kullanılmış. Buradaki fayans modeliyle buradaki fayans modeli ikisinden birbirinden farklı. Visan markanın gömme rezervuarı kullanılmış. Burada bir çıkıntılı klozet yapılmış. Aslında bunları bir tık daha büyütülebilir. Çünkü buraya da gerçekten ihtiyaç için bir şeyler konulabiliyor. Burada termosifon yerimiz var. Çamaşır makinesini de buraya koyabilirsiniz eğer isterseniz. Güzel bir Hilton lavabo setimiz bulunuyor. İki tane odamız var. Orta alanda. Üst katta da bir tane odamız var. Bu odamız ana yatak odası olarak tasarlanmış oda. Şimdi bu panjuru tam açamadık çünkü birazcık sesler geldi. Zaten müteahhiti de aradık. Buna bir bakım yapılması gerektiğini söyledik. O da ilgileniyor. O yüzden yarım açabildik. Birazcık karanlık gözüküyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar alt tarafta salon alanında ve buradaki ortak kullanım alanda 60'a 120 seramik kullanıldığını söylemiştik zaten sizlere, beyaz. Odaların içerisine girdiğimiz zaman burada parke zemini görüyoruz. Hatta ahşap rengi de kullanılmış. Burada hemen benim arka tarafımda da bir ebeveyn banyosu bırakılmış. Orada yine aynı şekilde Hilton lavabo setimiz var. Bir duşakabin alanımız var o tarafta. Duşakabin yapılmamış, tek cam bırakılmış. Yine içinde aynı tasarım var. Aynı malzemeler kullanılmış. Yatak başlığı için burası düşünülmüş. Üst tarafa doğru da güzel bir asma tavan modeli tasarlanmış.
Ve yan tarafta da ikinci bir odamız bulunuyor. Buradaki olay benim çok hoşuma gitti. Şimdi ön tarafımız tarla vasfında olduğundan dolayı, kapanmadığından dolayı güzel açık bir alanımız var. Tam bu köşeye de arkadaşlar sabit bir cam bırakmışlar. Boydan boya, hatta ikili bir cam bırakmışlar. Temizliği biraz zor olabilir dışarıdan ama evin içerisine, odanın içerisine aydınlık girmesi açısından gerçekten çok güzel düşünülen bir şey. Zaten polarize bir camdır. Yani dışarıdan içerisi gözükmediği için rahatlıkla bu odada orayı perdesiz bir şekilde de kullanabilirsiniz. Bu odamız da yaklaşık arkadaşlar 11-12 metrekare genişliği bulunuyor. Ve bu odadan da dışarıya çıkabileceğimiz bir balkon alanımız bulunuyor. Burada tam karşıya doğru baktığımız zaman kuzey cephesini görüyoruz. Bu tarafa doğru baktığımız zaman zaten köşe parseldeyiz. Bu tarafımız da açık. Bu tarafa doğru da baktığımız zaman batı cephesini görüyoruz. Güneş tam olarak yazın burada karşı tarafımızdan batmaktadır. Onu da söyleyelim sizlere. Her pencerede, her kapıda otomatik panjurlarımız da bulunuyor. Şu şekilde manuel olarak kapatabiliyoruz arkadaşlar. Bu odalara spot aydınlatma bırakmamışlar. Akşamları acaba yetersiz kalır mı? Onu düşündüm ben. Büyük ihtimalle yetersiz kalabilir. Çünkü spot aydınlatma atılması gerekiyor aslında kesinlikle. Eğer öyle bir şey olursa müteahhit firmadan rica ederiz. Spot aydınlatma yine eklenir. Arkadaşlar burada en üst katımızda da orta alanda, koridor alanında bir ortak kullanım banyo lavabo bırakılmış. Ve en son çatı katında da evimizin en geniş odası bizleri karşılıyor. Yatak başlığı zaten burası olarak tasarlanmış. İki tane gece lambası bırakılmış. Dolabımızın yeri tam orada karşıda. Televizyon için burası tasarlanmış. Yaklaşık 20 metrekarelik gerçekten çok güzel bir çatı katında odamız bulunuyor. Aslında ana yatak odası burası bile tercih edilebilir. Burada da bir teras alanımız var son olarak. Bu teras alanına hem o kapıdan çıkış yapabiliyoruz hem de buradaki ortak kullanım, ortak alan yani ortak kullanım koridor alanından da çıkış yapabiliyoruz. Yani iki kapıdan da teras alanımıza çıkışımız mevcut olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Şimdi buradan istenirse üstü kapatılabilir. Cam balkon yapılabilir ya da cam balkonsuz sadece pergüle yapılabilir. Bunun tasarımı artık size kalmış. Çünkü burası güneş alır. Öğleden sonra şu an bile mesela saate bakıyorum. Saat 11.30. Güneş şu anda yukarıda. Şu an bile burası güneş alıyor. Güneş de buradan bu tarafa doğru gideceği için arkadaşlar akşama kadar güneş alır burası. O yüzden Kesinlikle bir pergole yapılması gerekiyor. Terasta oturum sağlanmasını istiyorsanız eğer. Şimdi buraya örnek verelim, kapattınız pergoleyle. Cam balkon yaptınız. Burada bir tesisatımız var. Buradaki tesisattan buraya L şeklinde gelecek olarak bir mutfak alanı da tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evimizi iki mutfaklı, iki salonlu olarak da kullanım sağlayabilirsiniz. Şimdi bakın bu ön taraftaki bomboş olan yer. Zannetmeyin ki en uç köşedeyiz. Yani etrafımızda hiçbir şey yok. Yan taraflarımız komple villa. Burada 16'lı 24'lü sitelerden oluşan, site sayılarından oluşan villalar var. Karşı taraflarımız zaten villa. Sadece burada kocaman bir parsel, iki adet farklı farklı iki tane parselimiz tarla vasfında, arsa vasfında değil. O yüzden inşaat yapılamamış ve büyük ihtimalle yerlilerin malıdır zaten. Bizim burada yerlilerden mal almak çok zor. Mal satmıyorlar genelde. O yüzden burası bu şekilde kalmış. Sol tarafa baktığımızda ise sol tarafta da bir zeytinliğimiz var arkadaşlar. Orada yine çok büyük bir parsel var. Orası da zeytinlik olarak geçmiş. Yani zaten bunlar arsa olmuş olsaydı şu ana kadar çoktan alınmıştı ve toplu bir site villası kesinlikle yapılmıştı zaten ki ileride de büyük ihtimalle yapılır ama şu anda boş. Evet, sizlere şu anda iki tane villa tanıttık. Şu an burada gezmiş olduğumuz villamız köşe başında kalıyor. Onun hemen yan tarafındaki bitişiğimizde de ara yerde kalıyor. Normal standart bir parsel. Sadece burası köşe başı olduğundan dolayı biraz daha fazla para ediyor. Burası 5 milyon, yan taraf 4.750. Büyük ihtimalle ay sonuna kadar geçerli olan fiyatlar olacaktır büyük ihtimalle. Pazarlığımız mevcuttur. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve dilediğiniz gibi içinizden geldiği gibi yorum yapmayı unutmazsanız bizleri çok memnun edersiniz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.